Cüzdanlar hazırlandı. Vizyon panomuzu yaptık. Yeni yıla hazır mıyız? Sadece cüzdan ritüeli ve vizyon panosunu yapmakla tüm dileklerimize ulaşabilir miyiz? Gelin bunlara bir göz atalım. Bilinçaltınız yönetir her şeyi ve eğer bilinçaltınızı gerekli kodlamaları yapmadan bu ritüelleri yaparsanız pek de işe yaramayabilir. Bugün gelen bir soru vardı. Kas testi yaptığımda ismim bile hayır cevabıyla bana yanıt veriyor dendi. O yüzden gelin bilinçaltınızda ne var onlara bir göz atalım. Eğer sizin bilinçaltınızda kıtlık bilinci varsa, yani ben zengin olamam, ben kimim ki bu hayallerime ulaşayım, ben buna layık değilim, ben başaramam, ben yükselemem, ben bolluğa, berekete erişemem, bolluk ve bereket benim hayatımda gelir ve gider, dönemseldir gibi inançlarınız varsa, bu tabii ki parayla ilgili olan kısımlar, bir de ilişkilerle ilgili kısımlar var. Eğer bilinçaltınızda siz ilişkiye layık görmüyorsanız kendinizi, bazen çocuk sahibi olamayanlarda en çok karşılaştığımız şey birlikte olduğu kişiye güvenmeyip çocuk sahibi olmak istemiyorsa bilinçaltı, herhangi bir tıbbi sebep olmasa bile çocuk sahibi olamadıklarını gözlemledik. Peki bilinçaltımdaki bu soruların cevaplarını, bilinçaltımın neye inandığını, neye göre program geliştirdiğini nasıl bulacağım? Hadi bunlara bir göz atalım. Daha önceki videolarda sık sık sizlere anlattığım kas testini duymuşsunuzdur. Başka yerlerden de duymuşsunuzdur. Kas testiyle bilinçaltınızın neye inandığını tespit edebilirsiniz. Çünkü bedenimiz bilgedir ve bu cevapları bedenimizden alabiliriz. Öncelikle siz zengin olmaktan korkuyor musunuz? Bolluk içerisinde, bereket içerisinde yaşamaktan korkuyor musunuz? Çocuk sahibi olmaktan korkuyor musunuz? Bir ilişki yaşamaktan, aşk yaşamaktan korkuyor musunuz? Başarılı olmaktan korkuyor musunuz? Yoksa kendinizi bunların hepsine layık görüyor musunuz? Bunların cevaplarını bulmak için kas testini uygulamalısınız canlar. Eğer bilinçaltınız o vizyon panosunda yaptığınız, yapıştırdığınız resimlere hayır diyorsa, siz o resimleri yapıştırsanız da önce bilinçaltınızı değiştirmediğiniz sürece onlara ulaşmaz mısınız? Ulaşırsınız. Bazı insanlar bir yılda ulaşırken siz 10 yılda ulaşırsınız, 5 yılda ulaşırsınız. O yüzden en güzeli önce bilinçaltınızdaki kodları değiştirmek. Hem nasıl tespit edeceğinizi hem de nasıl değiştireceğinizi anlatacağım size bu videoda. Kas testi yapmak bedeninizin bilgeliğinden cevap almaktır. Yani bedenimiz bilgedir. Yıllar yıllar önce de vardı bu. Hatta altın bileklikler, altın derken iki ucu altın toplu gazete kuponlarıyla dağıtılan bileklikler vardı. İşte kişinin koluna baskı uyguluyorlardı. Bilekliği takmadan önce, taktıktan sonra. Daha sonra bunun plastikleri falan çıktı. Neydi ismi? Balans bileziği miydi? Öyle bir şeydi ismi.
Aslında bu tamamen bizim kaslarımızın o konuya, o soruya veya o soruna verdiği cevaptır ve o cevaplar da bilinçaltımızdan gelir. Bütün sistemlerde ama bütün aklınıza gelen bütün tekniklerde, Theta Healing'de, bunun dışında hangi tekniklerde, jazz sisteminde, bilinçaltı sembollerde ve birçok teknikte kas testinden faydalanıyoruz. Önce bilinçaltında ne var, nasıl bir inanç var, onu tespit ediyoruz kas testiyle. Şimdi yapacağınız şey çok basit canlar. Kas testi yapmak gerçekten çok kolay. Bunun herhangi bir eğitimini almanıza da gerek yok. Biliyorsunuz ben zaten biraz karşıyım bu tarz şeylere. O çok yüksek rakamlara verilen eğitimlere karşı olduğumu hepiniz biliyorsunuz artık. Evde kendi kendinize kas testiyle bilinçaltı kayıtlarınıza ulaşabilirsiniz. Öncelikle bedeninizde su olması lazım. Yani susuzsanız eğer kas testine doğru cevap almazsınız. Sarkaç da aslında bir nevi bu mantıkla çalışıyor ama biz sarkaç kullanmayacağız. Biz sadece kendi bedenimizi kullanarak cevaplar alacağız. Bir bardak su için, hatta mümkünse 1-2 bardak su için, yani çalışmaya başlamadan bir saat önce başlayın. 1-2 bardak o arada su için, bir saat sonra da çalışmanızı yapın. Bedeninizdeki su dengesi yerinde olsun. Sonra bacaklarınızı hafif açık tutuyorsunuz. Omuz hizasında, yani çok açmayın. Ayakta yapılan bir çalışma bu. Ayakta duracaksınız. Bacaklarınız omuz hizasında açık. Omuzlarınız dik olsun ama kendinizi kasmayacaksınız canlar. Yani hani gevşek bırakın, rahat bırakın kendinizi. Tamamen karnınız, omuzlarınız, kollarınız tamamen gevşek bırakın. İlk defa çalışmayı yapacak olanlar lütfen tehlikeli durum yaratmasınlar. Bir koltuğun yanında, bir yatağın yanında yapsınlar bu çalışmayı. Çünkü kendinizi tamamen gevşek bırakıp bir de ortama güveniniz varsa kas testiyle çünkü ileri geri hareket ediyoruz. Düşmenizi istemem tabii ki. Şimdi buraya kadar eğer anladıysak bacaklar hafif ayrık, suyumuzu içtik, kendimizi gevşek bıraktık, gözümüzü kapatıyoruz. Eğer imkanınız varsa, yönünüzü biliyorsanız bir de kuzeye doğru dönerseniz, bedeninizin ön kısmı kuzeye doğru dönük olursa mükemmel. Ama şart mı? Değil. <clears throat> Yine de cevapları alırsınız. Ayakta duruyorsunuz, gözlerinizi kapatıyorsunuz. Derin birkaç nefes alıyorsunuz. Derin birkaç nefes aldıktan sonra ilk yapacağınız şey küçük bir ses tonuyla, yani öyle bağırarak söylemeniz gerekmiyor. Küçücük bir ses tonuyla bana evetimi göster diyorsunuz. Sonra evet, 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 evet dediğinizde bedeniniz hafif öne doğru ilerleyecek. Yani hafif öne doğru eğilecek. Lütfen kendinizi kasmayın. Bırakın bedeniniz size cevap versin. Sonra hayırınızı sorun. Bedeniniz hafif arkaya doğru gidecek. Bu da sizin hayır cevabınız olacak. Eğer tam tersi oluyorsa, yani evet de geriye, hayır da ileriye gidiyorsa meridyen alanınızda bir dengesizlik söz konusu olabilir. Bunun için de çok basit bir çalışma yapabilirsiniz. Şu şekilde enerji alanınızı nötrleyip mümkünse şuralarınızı ovuşturabilirsiniz.
Şu koltuk altlarınızı, şuraları ovuşturabilirsiniz. Bunlar meridyen blokajlarınızı açacaktır. Şöyle de enerji alanınızı karıştırıp koruma kalkanını anlattığım videom var. Onu da anlatayım az sonra. Aşağıdan yerden yukarıya doğru bir fermuar çeker gibi yapıp tepenizde fermuarı kilitleyeceksiniz. Bu sizin yeniden bir enerji dengesi sağlamış olmanız anlamına geliyor. Sonra tekrar deneyin. Evet, evet, evet dediğinizde bedeniniz öne gidecek. Hayır, hayır, hayır dediğinizde bedeniniz arkaya gidecek. Halen daha tam tersi oluyorsa biraz daha su içmenizi tavsiye ediyorum. Bunu yaptıktan sonra evetinizi ve hayırınızı bedeninizde tespit ettikten sonra sorularınızı sorabilirsiniz. Ben zengin olmayı hak ediyor muyum? Ben zengin olmaya layık mıyım? Ben çocuk sahibi olabilir miyim? Ben aşık olmak istiyor muyum? Ben aşk yaşamak istiyor muyum? Gibi sorular sorun. Hani çift uçlu sorular sormayın. Hem evet hem hayır cevabı olan sorular sormayın. Nasıl olabilir? Buna da bir örnek verelim. Ben bir gün aşık olacak mıyım? Ya da beni seviyor mu, sevmiyor mu? Sorusunu aynı anda sormayın. Ya beni seviyor muyu sorun ya da sevmiyor muyu sorun. Çünkü hem seviyor mu hem sevmiyor mu dediğinizde hangisine cevap verecek beden? O yüzden lütfen tek cevabı olan soruları sorun bedeninize. Bir anda çok fazla soru sormayın. Yani bütün hayatınızla alakalı sorular sormayın bir. İkincisi de bedeninize fal baktırmayın. Yani işte 10 sene sonra şu olacak mı gibi sorular sormayın. Çünkü bedeniniz bilinçaltınıza göre cevap verdiği için ve siz zihnen o istediğiniz şeyin olmasına o kadar odaklandığınız için, yani olmasını istediğiniz için bedeniniz size evet cevabı verecektir. Bu da sizi yanıltır. Bu çalışmayla bizim yapmaya çalıştığımız zaten daha öncesinde bilinçaltınızda oluşmuş inanç kalıplarıdır. Gelecekle alakalı henüz oluşmamış bir inanç kalıbı, siz ne istiyorsanız ona göre cevap verecektir bedeniniz. Şimdi ismimi sordum, ona bile hayır cevabı aldım şeklinde bir soru var videolardan, daha önceki yayınladığım kas testi videosunda. Onda da şöyle bir sonuçla karşılaşıyoruz. Bilinçaltınız isminizi farklı kaydetmiş olabilir. Anneniz babanız siz doğmadan önce bir isme odaklanmıştır. Siz doğduktan sonra o isim olmamıştır, başka bir isim olmuştur. Bilinçaltınız o ismi kabul etmiştir. Evet, siz şu anda benim adım Serap, Serap olarak yaşıyorum hayatımı. Ama benim annemle babam ben doğmadan önce benim başka bir isim koymayı planlamış, düşünmüş ve onu bana kodlamışsa eğer, o zaman ne oluyor? Ben Serap ismini kabul etmemiş oluyorum. Serap ismi dışında annemle babamın o düşünmüş olduğu ismi kabul etmiş oluyorum. Bir de onu sorun, bu bir. İkincisi, sizin ikinci bir isminiz var olabilir mi? İnsanların size hitap ettiği başka bir isim olabilir mi? Bunların hepsine tek tek sorularınızı sorun.
Soru kalıplarından devam ediyorum. Ben zengin olmayı hak ediyor muyum? Zengin olmak istiyor muyum? Aşık olmak istiyor muyum? Terfi almak istiyor muyum? Korkuyor muyum? Korkularınızı sorabilirsiniz. Endişelerinizi sorabilirsiniz. Evlilik sorabilirsiniz. Aşk, para, evlilik, huzur, mutluluk, sağlık, her ne varsa. Öyle insanlarla karşılaştım ki hastalıkları için bedenlerine soru sorduğumuzda hasta olmayı kendisinin tercih ettiğini tespit ettik. Neden insan hasta olmak ister mi hiç ya? Evet ister. Neden ister biliyor musunuz? Hasta olduğunda etrafındaki bütün insanlar onunla ilgileniyorsa ve hasta değilken hiç kimse onunla ilgilenmiyorsa dikkat çekmek için bilinçaltı o kişiyi hasta edebilir. O yüzden vizyon panosu yaptık ve cüzdan ritüeli yaptık. İki tane videomuz var bundan önceki, bu yayından önceki iki tane videomuz var. O videolarda yaptığınız çalışmaların işe yaramasını istiyorsanız önce bilinçaltı kodlarınızı değiştirmeniz gerekiyor. Nasıl değiştireceğiz peki? Tespit ettim. Ben zengin olmayı hak etmiyorum çıktı. Evet cevabını aldım. Hak etmiyorum dediğimde evet cevabını aldım. Nasıl değiştireceğim bunu? İşte gözünüz kapalıyken hayır cevabını aldınız ya. Pardon, evet cevabını aldınız ya, ben zengin olmayı hak etmiyorum. Evet dedi beden. Gözünüz kapalıyken tekrar aynı pozisyonunuza geri dönün, dik durun. Derin birkaç nefes alın ve kendinize 3 kez ben zengin olmaya layığım, ben zengin olmaya layığım şeklinde kendi kulağınızın duyacağı ses tonuyla söylüyorsunuz. Derin nefes alıp aynı soruyu tekrar soruyorsunuz. Ben zengin olmaya layığım dediğinizde bedeniniz ön tarafa, yani evet cevabı verinceye kadar bu kas testiyle bilinçaltınızda var olan inanç kalıplarınızı tespit etmenin yöntemi. Bunun dışında bir de enerji alanınızı korumakla alakalı, onu da anlatacağım demiştim az önce. Çok basit. Her sabah kalktığınızda, duş aldıysanız duştan sonra, almadıysanız da yatağınızdan kalktıktan sonra az önceki yaptığım gibi şöyle bir enerji alanınızı dağıtın. Dağıttıktan sonra yerden bir fermuar alıp yukarıya doğru çekiyorsunuz. Tam yerden, ayak uçlarınızdan bir fermuar alıyorsunuz. Yukarı doğru çekiyorsunuz ve tepenizde kilitliyorsunuz. Bunu yaparken mümkünse gözleriniz kapalı olarak yapın ve imajinasyon da yapmaya çalışın. Kocaman bir enerji balonunun içerisine kendinizi aldığınızı görün. Fermuarı kapatmadan önce enerjinizi şöyle bir dengelediniz. Kocaman bir enerji balonu düşünün. Bir adım atın, o enerji balonunun içine girin. Her yer enerjiyle kaplı. Sadece giriş kapısı açık. Giriş kapısını kapatın, fermuarı çekin, yukarıda da kilitleyin. Ve siz şu andan itibaren o enerji balonunun içerisindesiniz.
Bu enerji balonunun içerisinde negatif olan hiçbir şey giremez. Böyle bir niyet edin. Hatta görselleştirin. Pembe güller gelsin, içeri girsin, kucağınızda toplayın o pembe gülleri. Siyah renkli veya negatif enerji olan o güller geldiğinde sizin o enerji balonunuza çarpsın ve geri gitsin, kaynağına geri gitsin. Bu şekilde çalışmanızı yaparsanız her sabah enerjilerden korunmuş olacaksınız. Negatif enerjilerden korunmuş olacaksınız. Nedir negatif enerji? Nazar, işte enerji vampirleri var. Sizin enerjinizi sömüren vampirler var. AVM'lere gittiğiniz zaman orada enerjileriniz düşer. Radyasyondan dolayı enerjiniz düşüyorsa bu gibi durumlardan korunmak için bu enerji kalkanını yapabilirsiniz. Ne kadar süre etkili bu enerji kalkanı? Tam 12 saat sizi negatif enerjilerden koruyacaktır. Bilinçaltı kas testinizi yapın, enerji koruma kalkanınızı yapın ve ondan sonra görün yaptığınız hayal panosu yani vizyon panosu veya cüzdan ritüeli. İzlemeyenler lütfen o videolarımı da izlesinler. Bundan önceki iki video, biri cüzdan ritüeli, bir tanesi de vizyon panosu, canlı yayın yapmıştık. Onları izleyin ve uygulamaya alın. Yeni yıla muhteşem enerjilerle girmenizi diliyorum canlar. Tertemiz, muhteşem, pırıl pırıl ve tüm dileklerinizin gerçekleşmesine atacağınız ilk adımlarla girmenizi diliyorum. Bu videoyu sizlere birkaç gün önce çekmiştim zaten. Bugün yayına sokuyorum. Evet canlar, hepinizi o güzel, muhteşem, mucizevi yüreklerinizden sevgiyle öpüyorum. Gününüz gününüzden, geceniz gecenizden âlâ olsun. Mucizeleriniz daim olsun. Sokak hayvanlarını unutmayın lütfen. Onlara vereceğiniz her bir tas mama ve su sizlere katlanarak, çoğalarak geri dönecektir. Ayrıca pazartesi günü Süleyman'ın mühürleri, Hazreti Süleyman'ın mühürleri eğitimimiz Yakut Eğitim Paketi'nde başlıyor. O çalışmaya katılmak isteyenler de Yakut Eğitim Paketi'ne katıl üyeliği yapabilirler. Bugünlük bu kadar diyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hepinizi sevgiyle, hasretle öpüyorum canlar. Hoşça kalın.